Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Rabbi, meded ya Sadat Ashab, meded ya Şeyh Destur ve Şabullah Fazla Şeyh Muhammed el-Hakkani Tarikatuna sahaba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu lima tekulune ma la tef'alun. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Ey iman edenler, ne için yapamayacağınızı söylüyorsunuz? Biz bunu yapacağız, bunu edeceğiz. Yapamayacağınızı, yapabildiğinizi yapın. Yapamayacağınızı söz vermeyin. Onu insanlara söylemeyin diyor. Allah Azze ve Celle de ona biz böyle yapacağız, edeceğiz diye ibadet edeceğiz. Yapabildiğiniz kadar yapın. Yani az olsa da söz verdiğinizi yerine getirin. Her bakımdan yaşıyoruz. Ahiret için, dünya için ikisi birdir zaten. Ahireti ayrı, dünya ayrı olmaz. Dünyada da yaşayacağımız bütün niyetimiz Allah rızası için olması lazım. İşiniz, gücünüz de hem bereketli olur hem sevap kazanmış olur. Onun için kendine yük olmasın. Senin sözün kendine yük olup da altında ezilmeyin diyor. Yapacağınızı, evet, emir olanları yapın. Yapamayacağınızı söz vermeyin. Umutlandırmayın insanları. Ya kim olursa olsun bu sözünü tutması lazım. İslam dini güzellik dini, her türlü güzellik var. Mertlik de sözünü tutmaktır. Şimdi yaşadığımız zaman onun tersini yaptırıyor. Yaptırıyor demek, insanlar birbirlerini görüp de Ona göre taklit ediyor, onu bir şey zannediyor. Söyleyip de yapmaması. Halbuki söz insanların Allah Azze ve Celle iyi insanların sıfatıdır. Sözünde durmak. O insanlar ki Allah Azze ve Celle'nin en yüceleri peygamberler, en yüceleri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra sahabeler ve müminler, Allah yolunda olan insanlar bu yolu takip eder. Yaramayan insanlar sözünde durmayan insanlardır. Onun için Allah bizi Allah Azze ve Celle'ye verdiğimiz sözün üzerine durmaya yardım etsin inşallah. Çünkü dediğimiz gibi böyle zamanda yaşıyoruz ki her dakika ne olacağı belli değil. Nefsine kapılıyor insan, durumdan ötürü diyor, rezil olmayayım diye ben başka şey yaptım, bunu yapmadım, etmedim diye kendi kendini avutuyor. Halbuki sözünde dursa hem kendi itibarını kendisi de hisseder, öteki türlü hiçbir itibar kalmaz sözünde durmayan insan. Allah bizi sözümüzde sabit kadem kılsın, sözümüzden geri dönmeyelim inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.